Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Sayın Hatip'in konuşmasındaki üslubu bir kere tasvip etmemiz mümkün değil. Yani şu kürsü iç tüzük gereği temiz bir dille konuşmayı gerektiriyor. Her cümlesinde hakaret var, her cümlesinde saldırı var, her cümlesinde hakikatleri ters yüz etmek var. Bir kere biz Rabia'dan vazgeçmeyiz biz. Bu Rabia'mız bizim tek millet, tek vatan, tek devlet, tek bayraktır. Bundan vazgeçmemiz mümkün değildir. Bir kere vesayetçi sistemi tarihe gömen liderdir Recep Tayyip Erdoğan. Darbeci zihniyeti tarihe gömen liderdir Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi İstanbul 7. Asliye Ceza Mahkemesi'nin kararını sabahtan bu yana tartıştık. Bu kararın kesin bir karar olmadığını söyledik. İlk derece mahkemesinden sonra bu ifadelerin Yüksek Seçim Kurulu üyelerine söylenen ahmaktır ifadesinin hakaret suçu olup olmadığına karar verecek olan biz değiliz. Buna karar verecek olan yargı. İlk derece mahkemesinin görüşü bu yönde. İstinafı var, temyizi var. Buradan, bu karardan, bu hareketlerden 97-98'deki Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın mağduriyetini çıkarmanız mümkün değil. Çok farklı durumlar. Birisi şiir okuduğu için özgürlüğü kısıtlanıp hapse atılmış. Diğeri ise Yüksek Seçim Kurulu hakimlerine bu seçimi iptal edenler ahmaktır diyerek hakaret ettiği iddiası. Buna karar verecek olan yargı. Dolayısıyla burada yargıya müdahale edilmesi vesaire bunların hepsini reddediyoruz, kabul etmiyoruz.
Sayın Ağbaba, telefonu bırakırsanız sizi dinleyeceğim. Pardon.
Gerçekleri ters yüz etmek de yalancılıkla suçludur Sayın Başkanım.
Bu bir hakaret değil Sayın Ağbaba.
Sayın Başkanım, daha ne desin?
Efendim?
Temiz dille konuştu, kürsüye yakışmıyor diyor.
Anlayamadım.
Kürsüye yakışmıyor konuştukları diyor. Temiz dille konuşsun diyor.
He. Temiz bir dille konuşmadığınızı ifade etti. Siz şimdi temiz bir dille cevap vermenizi bekliyorum. Buyurun.
Arkadaşlar, değerli AK Partili milletvekili arkadaşlarım. Sizin zorunuza gitmesi, üzülmesinden daha doğal bir şey yok. Çünkü dünya siyasi, Türkiye siyasi tarihinde değil, dünya siyasi tarihinde bu kadar çark yapan bir siyaset az gelir, az. Az gelir. Gömlek değiştiren siz, dün şerefsiz dediğinizin bugün dizinin dibinde oturan siz, size aptal olma diyen Amerikan Devlet Başkanı Trump için seçim kampanyası yapan siz. Ama bu Rabia önemli.
Rabia sizin, bakın Malatya'da bizim bir belediye başkanı vardı, Yeşilyurt'ta Rabia heykeli dikti. Eski Düzce Belediye Başkanı Rabia heykeli dikti. Şimdi Rabia heykeli yıkılıyor. Vallahi de billahi de siz de Rabia'yı kullanamıyorsunuz. Çünkü dün darbe yapıldığında Cumhuriyet Halk Partisi dedi ki Mısır'a büyükelçilerden oluşan bir heyet gönderdi. Kardeşim dedi, sen darbeye karşı çık eyvallah. Sisi'ye de karşı çık. Mursi'nin haklarını savun ama 1000 yıldır ilişkin olan Mısır'a ilişkilerini kesme, kesersen zarar edersin dedi. Dinlemediler. Bize ne dediler Kemal Kılıçdaroğlu'na? Darbeci. Niye? Kemal Kılıçdaroğlu Osman Loğoğlu'yla, Osman Korutürk'le Faruk Loğoğlu'nu Mısır'a göndermişti. Şimdi siz barışmak için kapının önünde kedi gibi, kedi gibi bekliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Ya dün Mursi olduğu sürece masasına oturmam diyen, yanına yaklaşmam diyen, Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nda aynı masada oturmam diyen ben, şimdi el sıkışmaktan diplomatik zafer çıkaran siz. Bu utancı taşıyacaksınız ve bunu söyleyeceğim. Hiç zorunuza gitse söyleyeceğim. Bir başka şey, yargı bağımsız diyorlar ya. Ya kim inanır? Yargı bağımsızsa Rahip Brunson'ı bir emirle niye gönderdiniz? Haksızca tutuklanmış Deniz Yücel'i Markel'in emriyle niye gönderdiniz? Yargı bağımsızca Demirtaş'ın talimatını veren siz. Kavala'nın talimatını veren siz. Ne bileyim o
Teşekkür ediyorum Sayın Ağababa. Sayın Ağababa, teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Ağababa. Ağababa buyurun. Tercihlerini sordun, şimdi açıklayacak Sayın Ağababa.
arkadaşlar. Sayın Osman Bak sordu, Sayın Yıldız sordu, İdris Bey sordu. Şimdi İstanbul seçimlerinden birkaç sloganı daha hatırlayalım. Duyduğumuz kulaklarımız duydu. Netanyahu mu, İmamoğlu mu? Dediniz. Vallahi dediniz, billahi dediniz. Ne dediniz? Sisi mi, İmamoğlu mu? Sisi mi, İmamoğlu mu? Bak siyasi çarklarınız çok. Ya 3 tane çark anlatayım ben size. İsrail katil devlet diyordunuz. Şimdi İsrail'le kuzu sarması oldunuz. Gazze'de ağıt takıyorsunuz, Kudüs'te halay çekiyorsunuz. Böyle bir siyasetsiniz siz. Suudi Arabistan domatesimizi yasakladı, Türk mallarını yasakladı. 2 yıl. Ya niye yasakladı? Niye yasakladı? Kaşıkçı'yla ilgili ilişkileri kestiniz. Sonra ne yaptınız? Saraya girmek için ne yaptınız? Böyle kedi gibi demeyeyim de ona benzer bir şey yaptınız. Ya niye küstünüz, niye barıştınız? Birleşik Arap Emirlikleri'ne niye şerefsiz dediniz? O millete şerefsiz diyen İçişleri Bakanınız niye o şerefsizlerin önünde diz çöktü? Onun cevabını verin. Arkadaşlar siyasi çarkınız çok. Bir çarkınız daha söyleyeyim de belki zorunuza gider. 28 Şubat, 28 Şubat, 28 Şubat. 28 Şubat'ı o gün destekleyen, bugün destekleyen en önemli siyasi parti kimdir? Vatan Partisi.
Vatan Partisi nerede? İttifakınızda. Şimdi sizin akıl hocanız Doğu Perinçek. Akıl hocanız aynen alakası var. Yalan mı doğru? Arkadaşlar bakın, kumpas, darbe varsa Ergenekon'a bakacaksınız, Balyoz'a bakacaksınız, askeri casusluğa bakacaksınız. Hatta bu meclisi bombalayanlar, sivil insanların üzerine kurşun sıkanların nasıl paşa olduğuna bakacaksınız. Boğaz Köprüsü'ne sıkılan kurşunları silaha verildiği gece 12 Eylül 2010'dur. O paşaların, albayların, FETÖ'cü albayların general olduğu gün 12 Eylül 2010'dur.
Teşekkür ederim Sayın Ağbaba.